Hi YouTube. Sizlerle Bus Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bu sefer Giresun Trabzon yolculuğu yapmayacağız. Üçüncü bölümü bu arada. Bilmeyenler için. Daha yeni başladı. Ama ben bayağı bir önceden oynamıştım. Şunu da bir şuradan çekelim. Şarjımız beleş. Evet. Yeni skinlerimiz var. Bir dakika, bir dakika. Evet, yeni skinlerimiz var. Uyarı, lütfen bekleyin. Beklemeyeceğim kardeşim, almayacağım, almayacağım. Aa, al diyor bana. Almayacağım, anla şunu. Anla şunu. Ay, almayacağım, almayacağım. Ah, hele şükür. Hemen ben bir skinlerimizi göstereyim. Şöyle beş tane otobüsümüz vardı zaten. Hemen Setra'yı seçtik. Setra'da var bu arada bir tek. Evet, skinlere geldiğimizde birincisi Kamil Koç'la çalışıyoruz. İkincisi Fındıkkale. Üçüncüsü İstanbul Seyahat. Dördüncüsü Van Gölü. Bugün Kamil Koç'la gideceğiz. Hemen bu arada arkadan bir sesler gelebilir. Annem telefonla konuşuyor. Hemen en pahalıya ayarlıyoruz. Şu saati de akşam yapalım. Yani gece sabah yapalım. Hemen sekiz buçuk. Şöyle şöyle şöyle. Hemen başlayalım. Şirket sahibi. İki dakika ben bir reklam izleyeyim. Evet, geri geldim. Hemen sefer hazır. bir nokta sekiz K paramız geldi. Bu arada ben çok kötü bir hata yaptım. yüz altınım vardı. Yani kırk beş altınım vardı. Van Gölü'nü açacaktım. Van, Van Turizm kullanmak için. Sonra gittim. Azerbaycan da varmış. Ben sanıyorum ki alacağım. Şey olacak. Aldığımda böyle iki tane şehir en başta Türkiye'deki gibi gelecek. Aldım. Sonra hiçbir şey gelmedi. Ben de ne yaptım ben diyerek ağladım. Ve bu da böyle bir anımdı. Zaten size pek anımı anlatmıyorum. Binin bakayım yolcular. Aç her şeyi. Evet, sandalye oldu.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet, tam sandalye oldu. Altı da dolu. Evet, Kamil Koç'la çalışıyoruz artık. bin dokuz yüz yirmi altı. Kamil Koç da bize izin verdi sağ olsun. Kamil Koç'tan kovulmayız inşallah. Çünkü Kamil, Kamil Çok'un yani Kamil Koç'un çok fena bir sürücü şey var. Ben niye bekliyorum, atla desene. Evet, tam elliye gelmiş.
Rota oluşturuldu.
Tam elli. Evet. Şurada değişik bir şekil kaldı ama. Hemen ilkten gideceğiz. Bundan daha rahat otobüsü yoktur kardeş. Şu O'dan dönelim. O dönüşümü diyelim. O dönüşümü diyelim. Ne dersek diyelim.
Rota oluşturuldu.
Ama dönüş. Aa, ilk kazamızı yaptık. Hayırlı uğurlu olsun mübarek. Hemen de doksan sekize düştü. Yüzde ikisi hemen düştü. Çok kötü oldu bu. Açlıkları radyo isterlerse açamayacağım. Telif yiyeceğiz çünkü. Telifli müzik. Fenalık geldi klimayı açar mısın? Açıyorum. Fenalık geldi dediğine göre şöyle bir yirmi iki derece falan. Anonslar.
Konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Anons yapalım.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Şöyle.
Güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Tamamdır, patladı. Bas gaza Setra. Bas Setra bas. Gözünü korkak alıştırma. yüz basıyorum, yüz. yüz bastırdım, ileride kavşak var. İleride kavşak var. İleride kavşak var. altmışla döneriz yani. altmışla da dönemezse koskoca Setra. Setra yani büyük marka. İleride yeni otobüsler alacağım. Ben buna para kasarım. Hmm. Kasacağım yani. Bir dakika, şöyle bir şey yapmam lazım. Evet, gidiyoruz. altmışa sabitledim yine. altmışla dön. Setra büyük markasın yani, sen dönersin. Dönersin, döner. Döner, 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 döner. Yemek, yemek, yemek olan döner diyorum şu an.
Evet, içeriden müzik, yani şarkı sesleri geliyor. Hem de annemin özel parçalarından. Garip, garip. Biliyorum garip. Aç mısınız siz? Değilsiniz. Aç olsunlar, öyle bir de öyle bir aç bırakacağım ki. Acıktıklarında bayağı bir şükür edecekler. O yüzden fazla para verecekler. Memnuniyeti orada bayağı düşürdük. Evet. Ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Aga biz seksen beşe düşsün. Öyle yemek vereceğiz. Verdiğimiz paraya değer araç çok konforlu. Tamam, o zaten düzeltti. Artık yüzde yüz artıdan dönmeyiz. Bartu niye uzun video çekmiyordum diye sorabilirsiniz. E, köydeydim yani. Polis nasıl polis oğlum? Solladı bildiğin beni. Adam bildiğin şöyle gidiyor ya. Adam bildiğin böyle gidiyor, polis olmuş. Böyle polisleri hemen almalılar. Bu arada şöyle açalım hemen sağ aynamızı. Sağ ayna bir işe yaramıyor benim için ama. Hemen şöyle bas aga, bas bas. Yanımızda polis de var. Yüze çıkalım. Bir yüze çık Setra. Setra bir yüze çık hadi. Hop hop hop, şurada dur. Bak parayı verdiğin gibi açman lazım senin. Ama açmıyorsun. Bas. Tamam. Yine yüz basabilir. Bu Setra çok da ağır değil. O yüzden hızlı hızlanıyor. Tabii ki hemen. Anladım. Bunların cevapları beni benden alıyor ya. He, ben en son niye şey yapmadığımı söyleyecektim, uzun video yapmadığımı. Ya köydeydim, uzun bir so... Aklıma geldi uzun video çekmek. Dün de kapak yapmakla uğraştım.
Kapak fotoğrafı yapmakla uğraştım. Aslında çok da uğraşmadım. Canva sağ olsun. Yaptık. Yaptık bir şeyler ya. Neyse. Yüzle gidiyor vallahi bu. Bak tam yüzde kalsa olacak. Bak şöyle gidiyor. Bam. Olduğunda şöyle şurada da şey var. Şu stadyumu gösteremiyorum.
Olmazsan karakola gideceğim.
Odaya bir bakalım. Soldan yavaş döneceğiz. O yüzden burada birazcık salıyorum. Kendisi düşürsün hızını. Burada zaten hız alacak. O yüzden heh, şimdi basabiliriz. Sol şeride de geçelim şöyle. Kuralları çiğnemeyelim. Hızlı gidenler sol şeritten gitmek zorundadır arkadaşlar. Otobüsler tabi sol şeritten gitmez. Ben bunlara yemek vermeyi unuttum.
Sayın konuklarımız, ikinci servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Az kalsın var ya. yetmiş yediye düşmüş oğlum.
Afiyet olsun.
Oha. İlk defa bu kadar düştü ha. Unuttum ha. Videodayız diye. Neyse şöyle bir yüz kilometre kala mola verebilirsek vereceğiz. Bu arada benim videolarım niye uzun oluyor ya bu simülatör. Kocaeli'den Trabzon'a gideyim diyorum. Çok fazla uzun süreceği için isterseniz bir yorumlara yazın yani. Yazın yazın. Aynen yazın. Yazın yorumlara. Hemen bir yüz kilometre kalırsa orada. Kalmazsa vermeyeceğiz. Zaten benzin yokmuş orası. Benzine de ihtiyacımız yok. yetmiş üç benzinimiz. Evet çok güzel. Bak bak aşağı doğru yapma onu işte. Bak şu hareket çok gıcığıma gidiyor. Şöyle yapıyor ya. Bak yapacak. Yüze çıktığında yapacak. Bak aşağı doğru niye zıplıyorsun? Zıplama zıplama. Aşağı doğru zıplıyor bir de. He.
Bakın göstereyim hemen. İnşallah kaza yapmayız giderken. Yüzle gidiyoruz çünkü. Ha bakın. Bakın şimdi yüze çıktı, gördünüz mü? Aha. Çok büyük bir kaza yaptık. Kardeşim gider misin? Kardeşim git, sen git. Geri geri yüze taktım senin yüzünden. Şuna bak ya, yaptığım şeye bak. Otobüsle ne yaptım ya? Otobüsle oyun oynadım bildiğin. Adam yüzünden. Neyse. Trafikte böyle manyak canavarlar var. Yapacak bir şey yok. Bir anda baskın yiyeceğim. Neyse. Az önce odaya baskın atan kişi de abimdi.
Sağdan çıkın.
Ya benim bu videolarım niye izlenmiyor ya? Üzülüyorum. Üzülüyorum. Üzmeyin beni, üzmeyin beni, üzmeyin beni. Üzmeyin beni, üzmeyin beni, üzmeyin beni. seksen altı ne ara acıkıyor bunlar? Al yemek.
İkram servisimiz başlamak üzeredir.
Köpeğin eline yemek atar gibi attım abi.
Dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bunlar çünkü köpek. Aç köpek hem de.
Afiyet olsun.
Oğlum bak. O kadar yemek veriyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Vermiyorlar. Bak buna ne oldu lan? Ee, sanırım bunu kendim çıkaracağım. Çıkmıyor. Bir çekici çağıralım. Çekici alabilir miyiz? Yani çekici. Sağ olsun çekicimiz. Hemen gidelim. Çekici olmasa ne yapacaktık acaba? Kimseden sıkıntı yok. Garip. Bunlar normalde her gün başka bir şey isterdi. Grip.
İndir bakalım. Ya da indirme. Muavin yapıyor bunların hepsini. İçeride ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ben şu an sadece size video çekiyorum. Ne? Hemen gidelim. Bas. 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 Yüzlü otogara girme challenge. Yüzlü otogara girme challenge.
Varış noktasına ulaştınız.
Yapmasaydım keşke. Yüzle park etme challenge. Hadi lan sürükle, sürükleyeceğim arabayı oraya. Tamam, sürükle. Frene basacağım sadece. Birazcık geri gelmesi lazım. Birazcık ileri gitmesi lazım. Daha önce bu kadar seyahat, seyahat etmemiştim. Ya ablacığım. Önce güzel laf edersiniz. Sonra gelir beğenirsiniz. Biz böyle bir firmayız. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda nereye gitmemi isterseniz yorumlara yazın. Evet, yorumlara yazın. Bugün yeni bir edit videosu daha gelecek bu arada. Haberiniz olsun. Evet, videomuz burada bitmiştir. O zaman görüşürüz. Bu arada e, Oyun Vadisi kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz.